Selam arkadaşlar, bugün Fortnite ile karşınızdayım. Bugün sizlere e, rastgele e, bir gelen görevlerden arkadaşlar, bana rastgele geldi. Size de e, gelmemiş olabilir ya da gelmiş yapmış da olabilirsiniz. Yapmamış da olabilirsiniz. <laughs> Yani beni bana, bana şu an gelen ve ya, yapılması zor olan görevleri çekiyorum. Gelmeyenleri tabii ki de bilmediğim için çekemiyorum. İlk gelen görev sahil malikanesi yakınına kamera yerleştir. Görevini arkadaşlar size yeni göstereceğim. Haritada da gösteriliyor nerede olduğunu ama ben daha detaylı bir göstereyim. Evet, hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar yerimiz burası. Bakın burada e, taramaya başlat diyor. Yerde arkadaşlar neresi biliyor musunuz? Haritaya bakın, geldiğinizde şu John Wick'in olduğu yer var arkadaşlar. John Wick. John Wick şu kumlu, kumlu kıyıların hemen şu soldaki John Wick'in yeri işte. John Wick'in yerinin arkadaşlar bakın. Şu ön taraf var ya. Ön taraftan geliyorsunuz buraya. Ş- şurası. Taramayı başlat diyorum. Kim sıkıyor bana? Abi dur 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 görev yapıyorduk. Abi neyse arkadaşlar, e, görev bu kadardı. Kameraya yerleştirdik. John Wick izliyoruz. Bir yere bağlanabilir olay. Evet, umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir daha bu tarzda Fortnite görevleri istiyorum. İstiyorsanız arkadaşlar videoma like kesinlikle kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.